Herkese merhabalar. Yine bir yayınla birlikteyiz. Hem sağlıkla ilgili hem estetik güzellikle ilgili son gelişmeler neler? Onları bilimsel çalışmalar eşliğinde değerlendireceğiz. Yine önemli güzel haberlerimiz var. Onlarla ilgili hemen şöyle bir bakalım neler var. Şimdi birincisi, e, özellikle son zamanlarda bildiğiniz gibi zayıflama ilaçları kullanımı arttı. Zayıflama ilaçlarının bir yan etkisinden bahsediliyor. Zaten birçok e, zayıflama ilacı kullanan kişiler de bunları hisseder. Ama buna karşı neler yapabiliriz? Zayıflama ilaçları kullanırken aynı zamanda beslenmemize ve egzersizimize hangi açıdan dikkat edeceğiz? Onu konuşacağız. Önemli bir bulgu. Yine zayıflama ilaçları sivilce, çünkü estetikle ilgili bir taraftan e, sivilceyi azaltıyor mu? Ki, bir de kilo verirken neden bir anda duruyoruz? Ona yönelik neler yapmamız lazım? Beslenmemizi nasıl düzeltebiliriz? Yine demir eksikliği bildiğiniz gibi özellikle kadınlarda çok fazla. Tablet mi damardan mı? Hangisi daha etkili? Ona yönelik çok önemli bir bilimsel çalışma var. Cinsel istek neden azalır? altmış yedi bin kişide yapılmış bir çalışma. Yine resveratrol hem ağızdan hem topikal olarak uygulandığında neler fark? Evet, bir an şey gitti zannettik. Onunla ilgili de hemen slaytımızı tekrar slaytı şuraya koyalım. Şimdi zayıflama ilaçları kilo verirken eğer gücünüzde azalma hissediyorsanız, kas kaybı oluyorsa biraz dikkat etmek gerekir. Bu çalışma iki bin yirmi beş ve iki bin on beş arasındaki çalışmalar arasından derlendi. Bu nasıl beslenme, beslenme, bu ilaçlar kullanılırken beslenme nasıl değişiyor? Kas mı gidiyor, yağ mı gidiyor? Vitamin, protein, mikro besinler, yani magnezyum, çinko, bu tür mikro besinler nasıl değişiyor onu inceledi. Bir kere enerji alımı, bu, bu e, zayıflama ilaçları bildiğiniz gibi iştahı azaltıyor. İştahı azalttığınızda da bir takım besinlerden mahrum kalıyorsunuz. Ee, şimdi kas kaybı varsa, kas kaybı olduğunda metabolizmamız yavaşlıyor. Yine kas kaybı varsa gücümüz azalıyor. Yine kas kaybımız varsa uzun vadede kilo geri dönüyor. Bu özellikle önemli. Çünkü bu ilaçların aslında bir yan etkisi de ilaç pahalı bir ilaç, bir, bazen pahalı geliyor.
Kimine göre ucuz da benim için pahalı bir ilaç. Pahalı bir ilaç olduğu için belli bir süre kullanıyorsunuz. Ondan sonra bıraktığınızda kilo alımı bazılarında daha fazla, bazılarında bir kısmı geri dönüyor. Yani o yüzden kas kaybı varsa uzun vadede kilonun, e, tekrar dönmesi de daha hızlı oluyor. Şimdi, e, protein en zayıf halkası, e, bu beslenmeyle ilgili. Çalışmaların, e, çoğun hastaların yüzde elli dördü sıfır nokta sekiz gram bölü kilogram protein almış. Şimdi normalde, e, bir nokta altı, yani kilogram başına bir nokta altı alacakken yarısı kadar almış. Yani protein açısından beslenme bu kişilerde zayıflama ilaçları, e, kullananlarda çok az. Bir diğeri vitamin ve mineraller. Yani vitamin ve mineraller ne yapar? Asıl görevi nedir? Vücudumuzda birçok biyokimyasal reaksiyon olur ve bu reaksiyonlar mesela D vitamini olmadan olmaz, kalsiyum olmadan olmaz, magnezyum olmadan olmaz. Yani bir takım kimyasal reaksiyonlar için bunlar lazım. Gerçek bu çalışmada bir D vitamini, iki kalsiyum, üç magnezyum, dört potasyum, beş demir, altı kolin hastaların yüzde doksanından fazlasında yetersiz. Bu çok önemli. Vitamin ve mineraller yetersiz. Protein alımı zayıf. Peki bunları önlemek için, yani bu ilaçlar sonuç olarak aslında kilo vermeyi ne yapıyor? Kolaylaştırıyor. Ben bu ilaçların özellikle, e, doktor tavsiyesinde ve doktor kontrolünde, en azından diyetisyen kontrolünde olması, yani kullanılması taraftarıyım. Çünkü ben kilo verdim bu ilaçlarla, e, altı yedi kilo verdim, e, sen de verebilirsin diye bir, e, şey yok. Bazılarında çok etkili. Mesela benim danışanlarımdan da bir tanesinde çok enteresan, güzel bir şekilde uygulanmış. Endokrinoloji kontrolünde uygulanmış ve gerçekten çok, e, yani hızlı kilo da vermemiş. Yani, e, işte aylık yedi sekiz kilogram falan da vermemiş. E, dört beş ay içerisinde on iki kilogram vermiş ve gerçek kilosuna erişmiş. Yani kilo vermeyi de aniden yapmamak gerekiyor bu ilaçları kullanırken. E, bir kere, e, bu derlemenin en önemli şeyi, bu araştırmanın, bir kere protein alımını gün içine yayarak mutlaka almak lazım. Besin yoğunluğu yüksek bir diyet, yani Akdeniz tipi sebze, lif, mikro besinlerinden fazla olan besinlerden tüketmek lazım. Mikro besin nedir? Mikro besin, e, öz, işte magnezyum, ben bir ara bir yayında da söylemiştim. Mikro besinlerden en zengin şey su teresiydi. Yani su teresi, yani yere yakın bitkilerde, maydanozda, terede, e, bu tür yere yakın bitkilerde e, özellikle mikro besinler çok fazla. Yani topraktan doğrudan e, alındığı için herhalde e, olsa gerek e, çok yakın. O yüzden onlardan mutlaka e, yemek lazım. Bu arada uzun zaman sonrası Nermin Hanım'a da söyleyelim. Evet, e, teşekkür ederiz. Geçtiğimiz hafta programlara başladık. Bundan sonra her salı e, devam edecek. E, bu biraz daha estetik haberler de e, şey yapmak olmuş. E, estetik haberler de katacağız. İyi akşamlar İbrahim abi. Bu canlı yayınları akşam yapman çok iyi olmuş demiş. Evet. Akşam yapacağız. İstediğiniz saatte yaparız. Yani saat yedide danışanlar bitiyor. Ben de hemen danışanları bitirir bitirmez bu yayına dalıyoruz. Ee, bir kere bu zayıflama ilacı kullananlar şunları doğru takip ettirmesi lazım. Laboratuvar kan değerli olarak bir B on iki vitamini, iki D vitamini, üç demir, dört folat ve kas kütlesinde ölçtürmeleri lazım. Erken dönem eğer ilk başlangıçta diyetisyenle beraber hareket etmek daha doğru olur. Bu araştırmada çünkü çok fazla, yani iki bin on yıllık bir süreç çalışmada sadece yüzde yirmi diyetisyen desteği almış. Yani hekim arkadaşlara da buradan önerim. Bu ilaçları yazıyorsanız en azından ilk iki üç ay bir diyetisyen desteğini de almasını e, söylemek lazım. Yani e, zayıflama ilaçları kullanan kişilerde bir kere ilaç iştahı çok azaltıyor. Hızlı yemek bulantıyı artırıyor. Lokmaları küçültmek lazım. Her lokmayı iyice çiğnemek, doydum sinyalini e, beyne gitmesi lazım. Yani hızlı hızlı yemek değil, yavaş yavaş yemek ve do, e, iyice çiğnemek lazım ve beyne doydum sinyali gitsin. Su ve lif birlikte olması lazım. Lifli gıdaları mutlaka almak lazım. E, gün içerisinde yayarak su. Lifli de nereden alacağız? Sebzeden, salatadan, baklagilden, yulaftan, tam tahıllardan alacağız. Ee, yağı da şimdi yağla ilgili de son beslenme piramidi Amerika'da bildiğiniz gibi değişti. Onu da gelecek hafta bir e, şey yaparız. Yağ beslenmenin temeline konuldu Amerika'da. E, tabii ki bazı tartışmalar yaşandı ama e, bu yağla ilgili, özellikle tereyağıyla ilgili, zeytinyağıyla ilgili bunu beslenmenin temeline koymak lazım. O tartışmalara da değiniriz ama temel olarak söyleyeceğim, tam tahıllar hala aynıdır. Yağlar eskinden olduğu gibi tereyağı korkunç gibi falan değil. Bunlarla ilgili asla bir, bu soya yağında bir problem var. Onun dışında birkaç yağda e, ve aşırı işlenmiş yağları tüketmemek lazım. Ama biz her zaman söylüyoruz, zeytinyağı bu işin şahıdır. Tereyağı da mutlaka yemeniz gerekir diye e, söylüyoruz. Şekerli içecek ve sıvı kalorisine dikkat etmek lazım. Sıvı kalori, sıvı kalori hızlı geçer. Toksik alışkanlık yaratır. Bu meyve suyu, gazozlu içecekler, kolalı içecekler falan, bunları da zaten e, G, G L P bir agonistleri diyoruz bu hızlı e, zayıflama ilaçlarına. E, bunları da e, azaltmak lazım. Kas korumak için önemli olan bir taraftan da beslenme artı direnç egzersizi. Direnç egzersizi dediğimiz nedir?
Ka-, e, büyük kas gruplarını, yani kardiyo ne yapar? İşte kan atımı, e, e, nabzımızı yükseltir. Direnç egzersizi nedir? Özellikle büyük kas gruplarını çalıştıran. Çünkü glukozun vücutta iki tane yolu var. Ya gidecek kaslarda yakılacak. Normal pozisyonu budur. yüzde seksenini eğer yakarsınız e, vücudunuza aldığınız glukozun, şekerin, ya da eğer kasta yakılmazsa, yani hareket etmezseniz ne yapacak bu? Hemen şeye geçecek, karaciğere geçecek ve karaciğerde yağlanma olacak. Veya ne yapacak? Akne, akne oluşturacak. Şeker akne oluşturur. O, bu yüzden şu çalışmaya da bir dikkat edelim. Ciltle ilgilendiğimiz için artık e, bir e, diğer taraftan. Şimdi e, bu çalışmada da zayıflama ilacı kullanan kişilerin cildinde olan etkiler e, araştırıldı. Yani bu etkiler nasıldı? E, iki bin yirmi altı Ocak ayında yayınlandı bu. Yani yeni yayınlanan bir çalışmada yüz yirmi hasta e, ile başladı. yüz yirmi hasta yirmi altı, yirmi dört ay boyunca, yani iki yıl boyunca kontrol edildi. Bu e, kişilerde özellikle aknelerde bir azalma hissedildi. Yani düşüş gözlendi. Aknelerde düşüş gözlendi. Neden? Burada zayıflama ilaçları, bu G L P bir ilaçları kullanıldığında insülin direnci azalıyor. Sistematik inflamasyon düşüyor. İnflamasyon bizim en çok kızdığımız, korktuğumuz şey bildiğiniz gibi. Ee, diğer taraftan G L P bir reseptörleri deride de var. Yani bu zayıflama ilaçlarının kullandığı şey cildimizde de e, var ve bu yağ bezleri, folikül bezleri ve bağışıklık hücreleri. Yani bu e, yan etkiler, e, pardon, bunun etkileri cildimizde de hissedilerek özellikle aknede, e, sebum üretiminde bir azalma hissedildi. Yani kilo kaybı veriyorsunuz, akneleriniz azalıyor. Evet, G L P bir agonistleri, ilaçları iyi ilaçlar, bir kere doğru hasta seçimi lazım ve cilde de etkilerinin e, hidroadenit süpürativide diye bir hastalık var, cilt hastalığı. Onda da yüzde otuz beş oranında iyileşme e, sağlandı. Bu arada e, şeyleri şey okuyamıyorum. Yere yakın topraktan e, havuç, turp gibi. Evet, bu havuç, turp, bunlar da yere yakın bitkiler var. Mesela havuçta ve turpta da özellikle bu şeyler çok fazla. E, mikro besinler dediğimiz şeyler çok fazla. E, patates de bu, evet, bunlara dahil. iki yüz bin aboneye az kalmış. Abone olursanız <laughs> seviniriz. Konudan hariç. Konudan hariç olarak böbrek taşından nasıl kurtulur? E, onu da e, söyleyelim. Ben iki yıldır Trulicity kullanıyorum. Haftada bir endokrin doktorum var. İnsülin direncim için ama zayıflatmadı. E, hipotiroidi hastasıyım. elli yıldır şeker kullanmıyorum. Hem et hem öte hem yerim.
Şimdi e, insülin, özellikle hipotiroidi bir hastalarda kilo vermesi tabii ki biraz daha zor. Tabii ki buradan herhangi bir şey e, söylememek e, lazım ama e, eğer egzersiz yapmıyorsanız, yani bunlarla beraber mesela zayıflama ilacı aldım, zayıflarım, yok öyle bir şey arkadaşlar. E, mesela burada da biz e, bölgesel incelme cihazları kullanıyoruz. E, işte Emslim kullanıyoruz, e, Evo kullanıyoruz, e, birçok cihaz kullanıyoruz. Ben danışanlara diyorum ki evet bunlar yardımcı ama egzersiz yapmadıktan sonra bu iş olmaz. Bakın zayıflama ilaçlarını bile mutlaka egzersizle yapılmanız lazım. Hocam egzersiz yapacaksak zayıflama için buraya gelmemize veya zayıflama ilaçları kullanmamıza ne gerek var demeyin. Bu bunların hep bir motivasyonla ilgilidir. Çünkü birazdan göreceğiz. Zayıflamanız belli bir yerde durdu. Ne yapacaksınız? Tamam mı? Bunlarla ilgilidir. O yüzden e, bunlara dikkate almak lazım. E, her şeyi kısa yoldan ulaşmaya çalışıyoruz. Biz zayıflama, zayıflama iğnesi şu anda çok zayıflama iğnesi değil, zayıflama hapları da bunlar G L P ilaçlarının geçtiğimiz hafta söylemiştim. E, sadece iğnedir değil, hapları da e, çıktı. O yüzden e, bunlar önemli ilaçlar ama doğru kullanılırlarsa e, cilde de etkisinin olduğu biliniyor. Şimdi bir diğer haber, kilo verirken yine hep kilodan gidiyoruz. E, kilo verirken bir e, plato evresi. Bir anda duruyor kilo vermeniz. Biz de danışanlarda rastlıyoruz. Kilo veriyorsunuz, veriyorsunuz da kilo verme bir anda duruyor. O anda vazgeçmek mi, vazgeçmemek gibi bir e, karar vermeniz lazım. Ama bu yeni bir çalışma yayınlandı ve bu çalışma aslında o platonun, o plato evresini, yani kilo vermenin durduğu evrenin biyolojik yanıtını çok daha güzel bir şekilde açıklıyor. Yani şimdi e, araştırma, e, şimdi yağ yakımı başlar başlamaz nötrofil dediğimiz beyaz kan hücreleri hızla o yağ dokusuna, yani karnımızın içerisindeki o yağların e, dokusuna göç ediyor. Ve sonra ne oluyor? Orada interleukin e, bir beta diye bir e, şey salgılatıyor. Herhangi bir şey salgılıyor. Çok ayrıntıya girmeyelim. Bu ne diyor? Yavaşla diyor. Yani nötrofiller gidiyor, yağ hücrelerine sinyal veriyor. Diyor ki yavaşla. Niye yavaşla? Ee, çok fazla yağ yakma. Yani bağışıklık sistemi yağ hücresine bu fren yaptırıyor. Bu nötrofiller bir frene basıyor kilo verirken. Bu aslında e, vücudumuzu korumaya yönelik vücudumuzun bir mesajı olarak anlaşılması lazım. Çünkü e, kıtlık zamanında, yani önceden işte diyelim ki iki yüz yıl önce, beş yüz yıl önce, bin yıl önce ne vardı? Kıtlıklar vardı. Kıtlık olduğunda tamam, bir taraftan da yağ, çünkü evrimsel açıdan sürekli genetik olarak e, bize aktarılarak geliyor. Kıtlık zamanı ne yapılırdı? Yağ yakmamak lazım. Vücudumuz ona göre düzenlenmiş bir şekilde. O yüzden şu anda da biz kilo verirken vücudumuz diyor ki aa, bu adam çok veya bu kadın çok kilo kaybetti, bir durayım. Çünkü e, tamamen açlığa doğru gidiyor. Sanki yiyecek bulamıyor çünkü iştahımız azalıyor. E, veya işte yemeği kesiyoruz. Onlarla ilgili vücudun bir sinyali olarak algılamak lazım. Bu, e, peki bu plato evresinde bilimsel olarak ne yapmalı? Tam bu noktada ne yapmamız lazım? Bir kere proteini artırmak lazım. Günde işte e, kilogram başına, yani yetmiş kiloysanız bir nokta iki, yani seksen doksan e, gram protein almak lazım. Direnç egzersizini mutlaka eklemek lazım. Çünkü kasımız anti-inflamatuar sinyal gönderir. O nötrofilleri azaltır. O hücrelerinin mesaj vermesini e, azaltır. Yani bağışıklık o frenini yumuşatır. Aşırı kalori kısıtlamasını durdur, durduracağız. E, bu bilim, e, çünkü e, bazen yanlış olarak deniyor ki durduk, kilo veriyorduk, bir aşamaya geldik, kilo vermemiz durdu. Daha da kalori kısıtlayalım. Daha da kalori kısıtlanırsanız bu bağışıklık hücrelerinin mesajı daha fazla e, artar ve bu daha büyük problem oluşturur. Yani tamamen vücut kendini korumaya alır. Bir kere e, şunu da mutlaka söyleyelim. Uykuyu düzeltmemiz lazım. Uykusuzluk da e, interlökin bir beta artışını demek. Yani oradaki hücrelerin o mesajı, fren mesajını göndermelerini artırmaları demek. O yüzden onu da uykusuz, yani uykuyu da düzeltmemiz lazım. E, G L P bir hastalarında da beklentiyi doğru ayarlamamız lazım. E, kilo verirken plato oluşur, oluşturduğumuzda bunları da söyleyeceğiz. Gelelim bir diğer haberimize. Demir eksikliği anemisi. Demir eksikliği anemisi özellikle kadınlarda bildiğiniz gibi neredeyse demir, demir eksiği olmayan yok. Geçtiğimiz hafta tartışmada ne demiştik? Özellikle saçınız dökülüyorsa ferritine baktırın. E şimdi demirin göstergesinden bir tanesi hemoglobin. Hemoglobine değil de demir, ferritine bakın. Ferritin on beşin altındaysa neredeyse saç dökülmesi kaçınılmaz demiştik. Burada da bu demir eksikliğini gidermek için bazıları tablet kullanıyor, bazıları da damardan ilaç alıyor. Mesela az önce hatta tesadüf oldu, bir danışanımız vardı. E, damardan e, aldığını söyledi. Onda da saç dökülmesi e, oluyormuş. Bu çalışmada e, önemli, Yale Üniversitesi'nde e, yapılmış bir çalışma. Soru, yani çalışmaya başlarken soru çok net.
Yoğun adet kanamasına bağlı demir eksikliği anemisinde tablet mi daha etkili yoksa damar yoluyla verilen demir mi? Bu soruya cevap aramışlar. Ee, çalışmada da on sekiz elli bir yaş arası kadınlar, gün aşırı ağızdan demir tablet alanlar veya tek doz damardan alanlar e, araştırılmış. E, ama sadece hemoglobin değil, şunlara da bakılmış. Aneminin ne kadar sürede geri geldiği, yaşam kalitesi, maliyet ve tedaviye uyum. Sonuçlar da şunlar. Tek doz damardan demir çok daha uzun süre etkili e, diğer e, demir alan kadınlara göre. Yani damardan alanlar daha etkili. Demir depoları ortalama otuz ay yeterli kaldı. E, tablet kullanımında biraz daha e, sürekli hap içiyorsun çünkü her gün gün aşırı e, alıyorsun. Mide bağırsak yan etkileri yaşıyorsun ama yine de anemi geri geliyor. E, tabletlerle ilgili ağızdan emilimi çok düşük, mide bulantısı yapıyor, kabızlık yapıyor, karın ağrısı gibi yapıyor ve en önemlisi de kadınların büyük kısmı düzenli olarak kullanmıyor. Bu da tedaviyi etkisiz hale getiriyor. İn, e, damardan demir e, sanıldığı kadar pahalı değil. Çok önemli bir nokta. E, tek doz demir alındığında daha az doktora gidiyorsunuz. E, daha az iş gücü kayboluyor, daha az semptom yaşıyorsunuz ve daha yüksek yaşam kalitesi oluyor. Yani bu araştırma damardan demir alımının çok daha önemli olduğunu bize söylüyor. Gelelim diğer haberimize. Aa, botoks öncesi bunu söylememiştik ama bunu e, öylesine buraya koymuşum. Çünkü botoks e, bizim yaptığımız en çok uygulamalar. Şimdi botoks yaptıracaklar. Çünkü botoksla ilgili ayrı bir video çekeceğim. Botoksla ilgili kafanızdaki tüm soruları cevaplayacak. Sadece burada e, altta yatan bazı otoimmün hastalığı, tip bir diyabeti, kronik migreni veya psikiyatrik hastalık öyküsü olanlarda botoksun bulantı gibi e, bir takım e, yan etkilerini olduğunu biliyoruz. E, ona yönelik bir araştırma vardı. Geçtiğimiz günlerde yayınlanmış. Onu buraya almışım yanlışlıkla ama bunu botoksu e, daha sonra yapacağız. Diğerlerini silmiş miyim? Allah Allah. Diğerlerini silmişim. Demir eksikliği anemisi. Tamam. Şimdi cinsel istekle ilgili bir çalışma vardı. Ee, ve şu şöyle dursun. Yüz, ha, şu ekranda da bu dursun. Ee, kendim geliştirdiğim bir yüz S D T piramidi. Bunu yaparken cinsel istekle ilgili bir araştırma yapıldı. altmış yedi bin kişide e, yapıldı bu. Cinsel isteği en çok ne belirliyor?
E, bu Estonya'da yapılmış bir çalışma. altmış yedi bin kişi üzerinde yapılmış bir çalışma. E, yaş aralığı da yirmi ila seksen dört. Katılımcılar e, iki kısa sırayla genel cinsel istek, yani hem erkekler hem kadınlarla ilgili yapıldı. E, yaş, cinsiyet durumuna bakıldı. Şimdi burada cinsel istekle ilgili e, genelde işte erkeklerle ilgili şu e, bulunuyor. Erkeklerin cinsel iste-, isteğinin tap e, noktası kırk yaşından sonra başlıyor. Bu enteresan. Yani genelde işte yirmi otuz yaş arası cinsel aktivitenin hızlı olduğu falan gibi şey yapılır. Ama erkeklerle ilgili e, temel olarak kırk yaşından sonra tap noktaya ulaştığına yönelik bir şey bulunmuş e, bu araştırmada. E, ortalama olan erkekler kadınlardan daha yüksek cinsel istek bildirmiş. Özellikle elli yaş sonrası kadınlarda cinsel istekte keskin bir azalma oluşmuş. E, bunu söylüyor araştırma. Tabii ki bu Estonya'da, Türkiye'de yapılsa böyle bir çalışma ben e, rastlamadım. Olursa söyleriz. E, nasıl olur bilmiyoruz. E, önemli, bu e, fark önemli bir fark. E, işte her yaş e, grubunda yüksek e, isteği olan çok sayıda kadın var. Düşük isteği olan çok sayıda erkek var. Ama ana bulgu bir yaş, iki cinsiyet. Yani erkeklerde cinsel istek daha fazla, kadınlarda biraz daha az ve yaş grubu da kırk yaş. E, kadınlarda da biraz daha işte otuz ile kırk yaş arası e, cinsel istek e, arttığı bunda gösterilmiş. Şimdi bir diğer araştırmamızda bu arada düşük cinsel istekte en sık e, atlanan yedi tıbbi nedeni de e, sayalım. Biraz önceki bahsettiğimiz demir eksikliği olanlarda cinsel istek azalıyor. Tiroid bozukluklarında e, özellikle e, libido, enerji ve duygu durum etkileniyor. E, burada da özellikle hipotiroidi gibi durumlarda azalıyor. D vitamini eksikliğinde seks hormonlarıyla doğrudan ilişkili bu bildiğiniz gibi. Kas gücü ve enerji de düşüyor. Cinsel istek azalıyor. İnsülin direnci olanlarda beyin enerji var sinyalini alamadığı için cinsel istek e, düşüyor. Prolaktin yüksekliği, bunlarda hafif artışlar da dahil olmak üzere prolaktin, prolaktin hormonu yüksekse düşüyor ve testosteron östrojen de, e, dengesizliği, sadece düşüklük değil dengesizlik de burada e, bir problem. Kronik inflamasyon hastalıklarında da cinsel istek düşüyor. Bir diğer son haberimizde zaten biraz vaktimiz dolmuş. yirmi dakika bundan sonra yapacağım. Yarım saate bile muhtemelen uzatmamaya çalışıyorum. Resveratrol, resveratrol bildiğiniz gibi üzümde bulunan, üzümün hem çekirdeğin, özellikle çekirdeğinde ve kabuğunda bulunan uzun ömürlülükle ilgili yapılan birçok çalışma var resveratrolle ilgili. Hatta Fransızların işte o üzüm şaraplarından dolayı üzümle ilgili daha fazla yaşadıklarıyla ilgili de bir efsanedir gider ama efsane değil, muhtemelen e, üzüm e, yiyenlerde e, Bunun daha fazla, daha uzun ömürlü olduğu gösteriliyor. E, bu çalışmada da resveratrol kırışıklıklar için kremler mi işe yarıyor yoksa resveratrol de alabilir miyiz? Ben resveratrol kreminin olduğunu da e, herhalde bu araştırmada o yüzden dikkatimi çekti. E, bir hafta önce bir danışanımdan öğrenmiştim. Resveratrol içerikli krem kullandığıyla ilgili. Bu hafta e, bu çalışmada da sekiz hafta sürmüş, kırk yaş üstü sağlıklı kadınlarda yapılmış. Hem ağızdan hem de krem olarak kullananlar test edilmiş. E, işte bunlar gruplara ayrılıyor. En iyi grup hem ağızdan alınan resveratrol hem de e, cilde sürülen, krem olarak sürülen resveratrolde e, bir e, cilt kırışıklıklarında, yani kırışıklık derinliğinde azalma, yoğunlukta azalma. En önemlisi de sebumu azaltı. Akne çalışan, yani çalışmalarında öyle kullanılıyor. Resveratrol krem kullananlarda e, sebum bu artmış yalnız burada. Ona biraz daha dikkat. Eğer akneye eğilimli bir cildiniz varsa buna dikkat etmek lazım. Ee, ama bu şeyle ilgili kırışıklıkların daha fazla azaltması bu çalışmanın en güçlü bulgusuydu. Kırışıklıklar tabii ki e, bazen ara sıra görüyoruz. Mesela bugün geldi hocam mesela dedi ki şurada kırışıklıklar var, botoksa geçirmişiz. Şuradakiler hafif duruyor, şuralardaki hafifler duruyor. Dedim ki yani tamamen şey mi olsun, cam gibi mi olsun? Çünkü ben genellikle e, bu botoksu baby botoks olarak yapıyoruz. Biraz daha az doz yapıyoruz. Gerektiğinde e, ekliyoruz. Onlarla ilgili e, tam e, çalıştık. Yani bazen kırışıklık, özellikle erkeklerde biraz daha iyi gidiyor galiba kırışıklık. E, çok rahatsız etmiyorsa, çok e, büyük probleme yol açmıyorsa. Kadınlarda da evet kırışıklık biraz daha, özellikle şuralarda oluşan kırışıklıklar biraz daha yaşla birlikte e, arttığı için evet rahatsız edici olabilir. Onunla birlikte birçok işte altın iğne yapıyoruz. E, yani küçük kırışıklıklar düzeltmek için üst taraftaysa zaten botoks yapıyoruz. Cilt kalitesini düzeltmeye çalışıyoruz. Birçok işlemimiz var ama doğrudan her türlü kırışıklık olduğunda bir e, yüzümüzün de bir karakteristiğinin olması lazım. Çünkü en büyük eleştiri de ne biz hekimlere, estetik hekimlerine? Herkes aynı yapıyorsunuz gibi bir eleştiri var. Dudakları dolduruyorsunuz, şuraları şişiriyorsunuz, buraları şişiriyorsunuz. Ben mümkün olduğu kadar yani dudak dolgusunun haricinde dolguyu kullanmamaya çalışıyorum. Yani cildin kendi kalitesini e, artırarak e, yapıyoruz. Ama onun dışında da gelen danışanların isteğine göre de e, yapmış oluyoruz. Bu hafta fazla vakit geçirmeden e, Nermin Hanım'ın böbrek taşını bekliyorum. Böbrek taşı, böbrek taşı ile ilgili Ee, böbrek taşı nasıl, böbrek taşı nasıl kurtulur, ona yönelik de e, ayrı bir video çekeceğiz. Bu arada böbrek hastalarında beslen, böbrekleri korumak için nasıl beslenilir, hangi gıdalar var e, diye bir e, videom vardı kanalımda. E, ona da bakabilirsiniz Nermin Hanım. Ama ayrıca evet, böbrekle ilgili çok sorun oluyor. Çünkü beslenmemiz çok kötü oldu. Ee, içtiğimiz sudan, e, kullandığımız meyve sularından, gazlı içeceklerden çok fazla zarar geliyor. Onlara yönelik de ayrı bir şey e, yapmış olacağız daha sonra diyelim. Her zaman olduğu gibi efendim, sağlık, zenginlik.